Değerli başkanım, kıymetli misafirler, filmimizin ardından şimdi de Platin Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Oya Yalıman'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Yalıman. Biz de Sayın Yalıman'a konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkanımız Sayın Ahmet Burak Dağlıoğlu da bu akşam aramızdalar. Katılımlarıyla törenimizin değerine değer kattılar. Konuşmalarını yapmak üzere şimdi sözü kendisine veriyorum. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkanımız Sayın Ahmet Burak Dağlıoğlu'na konuşmaları için teşekkür ediyoruz ve kendisini yerine uğurluyoruz. Eh, sıra geldi artık o en heyecanlı ana. Gecenin en iyilerini ödülleriyle buluşturmaya. Bir an için hayal edin. Dostoyevski'yi hiçbir zaman okuyamayacaksınız. Shakespeare'in sadece adını duydunuz. Victor Hugo diye bir yazar varmış, çok güzel yazıyormuş. Yılın en ilham veren iş kitabı adayları. iki bin kırka ne kaldı? Bir fütüristin gözüyle gelecek. Mustafa Aykut. Gelecek geldi. Kuzey Yıldızı'nı yeniden bulmak. Profesör Doktor Feride Bahar Işın. Haddini aş, çünkü çok daha fazlasına layıksın. Bora Özkent. Ama gelin heyecanı biraz daha artıralım. Ödülün sahibini açıklamadan önce ödülü takdim edecek ismi Platin Dergisi köşe yazarı fütürist Ufuk Tarhan'ı sahneye davet edelim. Buyurun Sayın Tarhan. Ve yılın en ilham veren iş kitabı ödülü. Haddini aş çünkü çok daha fazlasına layıksın. Bora Özkent. Sayın Bora Özkent'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurun lütfen. Çevirmenler yayıncılık dünyasının gizli kahramanlarıdır. Çeviri ise başka dünyalara, başka hayatlara, başka hikayelere açılan kapının anahtarıdır. Yılın en iyi çeviri referans kitabı adayları. Blok zinciri ve yeni güven mimarisi. Çevirmen Ahmet Usta. Homo Informatics, bilişim, matematik ve mantığın kesişen dünyaları. Çevirmen İlhan Burak Tüzün. Paranın gücü, parasal rekabeti anlama. Çevirmen Tuncel Öncel. Ödülü takdim etmek üzere Türk Medya Reklam Grup Başkanı Sayın Tülay Mutlu Dölen'i sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Dölen. Ve yılın en iyi çeviri referans iş kitabı. Homo Informatics, bilişim, matematik ve mantığın kesişen dünyaları. Çevirmen İlhan Burak Tüzün ödülü almak üzere İlhan Burak Tüzün alkışlarınızla sahneye geliyor.
İnsanlık tarihi kadar köklü bir öykü. Paranın, keşiflerin, icatların, bankaların, şirketlerin, markaların, şehirlerin, ülkelerin, kavimlerin, dumanı tüten fabrikaların, limanlardan uzak diyarlara kalkan gemilerin, hepsinin ve daha fazlasının kesiştiği bir küme. Finans ve ekonomi. Yılın en iyi finans ve ekonomi kitabı adayları şöyle. Covid on dokuz izdüşümünde ekonomik, sosyal ve politik yazılar. Doçent Doktor Gamze Yıldız Şeren. Davranışsal İktisat, kültür çerçevesinde bir uygulama. Doktor Dilek Alma Savaş, Coşkun Çılbant. Parasal konularda yaptığımız hatalar. Atilla Köksal. Ve yılın en iyi finans ve ekonomi kitabı. Parasal konularda yaptığımız hatalar, Atilla Köksal. Ödülünü almak üzere Sayın Köksal alkışlarla sahnede. Tüm zamanların en büyük sporcularından Michael Jordan. Bazı insanlar olmasını ister, bazıları olmasını bekler, bazıları ise oldurur diyor. Başkalarından beklemeyen, hayallerini ertelemeyen, dünyayı değiştirenler eh, girişimcilerdir. Yılın en iyi girişimcilik kitabı adayları. Beş parasız Silikon Vadisi, anlamlı bir yaşama ve kariyere uzanan yolculuk. Emre Şimdi. Cesaret Ekonomisi, kendi çizdiği yolda yürüyen girişimciler için girişimcinin yol haritası. Özgür Zan. Dijital girişimcinin yol haritası, girişimcinin başucu kitabı. Buğra Ayan. Ödülü takdim etmek üzere Türk Medya İcra Kurulu üyesi Nuri Arslan'ı sahneye davet ediyorum. Ve yılın en iyi girişimcilik kitabı. Beş parasız Silikon Vadisi, anlamlı bir yaşama ve kariyere uzanan yolculuk. Emre Şimdi. Alkışlarla ödülünü almak üzere Sayın Emre Şimdi'yi sahneye davet ediyorum. Perde açılır, ışıklar yanar. Orkestra yerlerine geçer. Şefin ise sırtı kalabalıklara dönüktür. Çünkü tüm dikkatiyle müzisyenleri yönetmek zorundadır. Şef hata yaparsa müzik değil, e, gürültü çıkar ortaya. Konserin sonunda şef nihayet seyircilere döner. Orkestra alkışlanırken en önde şef vardır. Ve şefler her zaman seyircilere orkestrayı işaret ederler. Yılın en iyi insan kaynakları ve kariyer kitabı adayları.
kırk metotla kariyerini ve kişiliğini parlat. Tansu Yeğen. Başardin, başarı kapılarını açan bir başucu kitabı. Bülent Şenver. Dijital dönüşümde yeni yetkinlikler, yeni seçim yöntemleri ve oyunlaştırma. Aslı Beyhan Acar. Yılın en iyi insan kaynakları ve kariyer kitabını açıklamadan önce ödülü takdim etmek üzere Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkanı Sayın Ahmet Burak Dağlıoğlu'nu bir kez daha sahneye davet ediyorum. Ve yılın en iyi insan kaynakları ve girişimcilik kitabı. kırk metotla kariyerini ve kişiliğini parlat. Tansu Yeğen. Alkışlarla Tansu Yeğen sahneye geliyor. Hepimiz bu dünyanın içindeyiz. İş dünyası. Sıradaki kategorimiz yılın en iyi iş etiği ve değerleri. Adaylarımız şöyle. Aile şirketleri değerler ve kurumsallaşma adımları. Örnek bir aile şirketi olarak L C Waikiki, Necip Özçer. Etik pazarlama, dijital çağın getirdikleri, Doktor Emre Yıldırım. İnsan kaynakları yönetiminde etik, Doçent Doktor Fulya Aydınlı Kulak. Ödülümüzü takdim edecek isim Akşam Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Sayın Mustafa Kartoğlu. Sayın Kartoğlu, lütfen sahneye buyurun. Ve yılın en iyi iş etiği ve değerleri kitabı. Aile şirketleri, değerler ve kurumsallaşma adımları. Örnek bir aile şirketi olarak L C Waikiki, Necip Özçer. Sayın Özçer'i alkışlarla sahneye alıyoruz. Hemen birlikte fotoğraf alalım. Teşekkür ediyorum, çok naziksiniz. Bugün yalnızca markaları ve şirketleri değil, onları bugünlere getiren isimleri de merak ediyoruz. Çünkü başarının sırrını öğrenmek istiyoruz. İş dünyasının dolambaçlı yolları için adeta bir harita, bir rehber. Karşılaşacağımız her türlü olaya tecrübeli bir bakış açısı. Bu kitaplar gerçeğe odaklanıyor. Merak edilenlere cevaplar sunuyor. Sevinçleri, pişmanlıkları, nasihatleri anlatıyor ve elbette başarının sırrını fısıldıyor. Yılın en iyi liderlik ve yönetim kitabı adaylarını açıklamaya geldi sıra. Agile dönüşüm, organizasyonel çevik dönüşümler için beş önemli adım. Orhan Kalaycı, Eren Özdemir. İçimdeki Lider, Duygu Alptekin Gürsu. İçindeki Dağı Aş, Saadettin Saran. Kazanan ismi açıklamadan önce ödülü takdim etmek üzere Platin Dergisi Genel Yayın Yönetmenimiz Sayın Oya Yalıman'ı bir kez daha sahneye davet ediyorum. Gelelim yılın liderlik ve yönetim kitabını açıklamaya. O kitap İçindeki Dağı Aş, Saadettin Saran. Sayın Saran alkışlarla sahnemize geliyor. Teşekkür ederim, sağ olun. Hemen yanınıza doğru geçiyorum. Sayın Yalıman'a teşekkür ediyoruz, yerine uğurluyoruz ama sizin de duygularınızı merak ediyoruz. Buyurun lütfen. İskoç yazar Samuel Smiles şöyle demişti. Doğru yoldan giden kaplumbağa, eğri yoldan giden atı geçebilir. İş dünyasındaki en doğru yollar hiç şüphe yok ki pazarlamadan geçiyor. Modern dünyanın rekabet ortamında sadece iyi olmak yetmiyor. Sesini duyurmak, farkındalık yaratmak, bir görenin bir daha dönüp bakmasını sağlamak gerekiyor. Uzun lafın kısası sadece kitabın içindekiler değil, kitabın kapağı da önem arz ediyor. Çünkü kapaksız kitap olmayacağı gibi pazarlamasız bir iş tanımı da yapılamaz. Yılın en iyi satış ve pazarlama kitabı adayları. İkna, oyun şimdi başlıyor. Tamer Demirdelen. Müşteriyi yakalamak, yeni nesil perakende yönetimi. Doktor Melik Karabıyıkoğlu. Şifresiz ve sırsız, gerçek satış. Güven Bakırtaş. Ödülü takdim etmek üzere Bilişim Vadisi Genel Müdürü Sayın Ahmet Serdar İbrahimcioğlu'nu sahneye davet ediyorum. Ve yılın en iyi satış ve pazarlama kitabı. İkna, oyun şimdi başlıyor. Tamer Demirdelen ödülü almak üzere Sayın Demirdelen'i sahneye davet ediyorum. İş dünyasına ayna tutan kategori için ödül zamanı. Bazen sorgularız, bazen yorulduğumuzu hissederiz. Bazen küçük şeyler dev birer motivasyon kaynağına dönüşür. Bazen de başarının tarifsiz hazzını yaşarız. Yılın en iyi iş kitabı adayları. Hayatın ipuçları, zor konuların yalın anlatımı. Murat Ülker. Şirket Quo Vadis, modern şirketin çöküşü ve başka bir şirket teklifi. Doktor Danish Navarro. Yönetim kurulu sırları, yaşam kalitesi için kurumsal yönetişim. Doktor Yılmaz Argüden. Ödülü takdim etmek üzere İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji Yönetim Kurulu üyesi Serhat Özeren'i sahneye davet ediyorum. Ve yılın en iyi iş kitabı. Hayatın ipuçları, zor konuların yalın anlatımı Murat Ülker.
Ödülü almak üzere Sabri Ülker Vakfı Genel Müdürü Begüm Mutuş'u sahneye davet ediyorum. Çalışanlar için günün en keyifli anlarından biri de elbette yemek zamanıdır. Ama biz yemeğe odaklanmaktan çoğu zaman yemeğin nasıl hazırlandığını düşünmeyiz bile. Oysa ki mutfakta hummalı bir çalışma vardır. Tabak sofraya konana kadar onlarca kişinin emeği vardır. Tıpkı bunun gibi kitapların arkasında da gizli kahramanlar var. Kimler mi onlar? Yayın evleri. Yılın yayın evi adayları: Ceres Yayınları, Elma Yayınları, Gazi Kitabevi, Skala Yayıncılık, The Kitap Yayınları, Vakıfbank Kültür Yayınları. Ödülü takdim etmek üzere Türk Medya İçerik Direktörü Sayın Melek Cevahiroğlu Ömür'ü sahneye davet ediyorum. Ve yılın yayın evi Skala Yayıncılık. Ödülünü almak üzere Skala Yayıncılık'tan Canan Feyyat'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Şimdi de sıra geldi gecemizin mimarlarından ana sponsorumuz Turkcell'in özel ödülünü açıklamaya. Ödülü takdim etmek üzere Turkcell Kurumsal Sponsorluklar Müdürü Elif Alaçam'ı sahneye davet ediyorum. Turkcell özel ödülünü takdim edeceğimiz kitabın adı Başardin, Başarı Kapılarını Açan Bir Başucu Kitabı, Bülent Şenver. Sayın Şenver'i ödülünü almak üzere alkışlarla sahneye davet ediyorum. Elbette. Bu tarafa doğru biraz daha yaklaşırsak çok daha güzel bir görüntü veririz.
Bunu size e, bir üç dakikalığına verebilir miyim?
Elbette ki. Gözüm gibi bakacağım, merak etmeyin. Tebrik ediyoruz ve ödülünüzü ben bir kez daha size takdim etmek isterim.
Bir de sizin elinizden alayım.
Elbette, çok mutlu olurum. Buyursunlar. <laughs> Tebrik ediyoruz daha nice başarılara. Bir dünya nasıl kurulur? Bir hayata neler sığar? İnişleriyle, çıkışlarıyla, riskleriyle, zaferleriyle. Türkiye için muazzam istihdamlar yaratmak ve elbette eğitim için, gençler için, insanlar için inanılmaz işlere imza atmak. Kıymetli iş insanı, akademisyen ve düşünürlerin ülkemizin entelektüel ve ekonomik seyrine yön verdikleri yaşam öykülerini ölümsüzleştirmek. Merhum Sabahattin Zaim, Nevzat Yalçıntaş, Sabri Ülker, Abdullah Tivnikli ve Adnan Büyükdeniz anısına.
Platin Dergisi özel ödülü MÜSİAD Saygı Kitaplığı'na gidiyor. Ödülü takdim etmek üzere Platin Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Oya Yalıman'ı ödülü almak üzere MÜSİAD Genel Başkan Yardımcısı Sayın Davut Altunbaş'ı sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum efendim.
Sayın Altunbaş, sizi bir süre daha sahnede ağırlamak isteriz. Kıymetli misafirler, gecemizin sonuna doğru yaklaşırken bu geceyi ölümsüzleştirmeye ne dersiniz? O halde hatıra fotoğrafı için ödül sahiplerini ve ödülleri takdim edenleri, Platin Dergisi Genel Yayın Yönetmenimiz Oya Yalıman'ı, Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi Başkanımız Sayın Ahmet Burak Dağlıoğlu'nu sahneye davet ediyorum. Platin İş Kitapları ödül törenimizi artık burada noktalıyoruz. Hem konuklarımıza hem de izleyicilerimize teşekkür ederiz. İyi bir akşam geçirmeniz dileğiyle, hoşça kalın.